Evet arkadaşlar, ben yeniden Chiper. Evet, bölümü izlediniz, gördünüz. Bayağı bir savunduk mavunduk, bir şeyler yaptık. Ancak arkadaşlar şimdi bugün o olaydan 2 gün sonrası arkadaşlar şu anda Bob'lardır, God'lardır, Zek TR'lerdir arkadaşlar. Vay efendim CSU'lardır falan, böyle bir 50-60 kişilik bir raid yaptılar arkadaşlar evimize. Ve arkadaşlar evimizin son kalesi de düştü. Ya. Evimizin arkadaşlar tüm böyle tersanelerimizin içine falan girildi. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Her yerimiz, hiçbir şeyimiz kalmadı şu anda. Her şeyimizi yere attık. Onlar da almadı arkadaşlar. Yani alamadılar çünkü. Her şeyimizi çünkü yere attık. Yani onlara da yar etmedik. Böyle takıldık işte. Aralarında belki bilmediğim şeyler falan da var. Bak şu kolinler molinler de var. Onlar falan da var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Börte, koli falan o giller var. Boblar var. Zekterler var. Godlar var. Herkes var. İşte böyle bu 30 kişi adamlar, en az 30 kişi.
Kapıları açan bizden mi? Kapıları açan.
Bizden içeri girdim şu anda. Evet arkadaşlar, evimizin halini görüyorsunuz.
Tamam abi.
Şu evin haline bakın. Şurayı açamamışlar mı lan? Şurayı kıramadılar galiba.
Aynen abi.
Şuranın haline bakın arkadaşlar. Her yer gitmiş. Buralar her yer açık. Her yer yıkılmış bir durumda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu anda. Gördünüz mü arkadaşlar? Buraların hepsi gitmiş durumda. Bütün loot odamızda aynı zamanda arkadaşlar hepsini yere attık. Onlar da alamadı. Şu an bu arkadaşlar 200, yani 200 civarlarında roket harcadılar burası için. Adamın üstümüze bile roket sıktı. Şuraları bile kırmışlar ya. Bak adamlar şuradaki saçma sapan chestlerimizi bile kırmışlar. Onları halletmişler. Böyle. Böyle arkadaşlar. Yani her şeyin bir sonu oluyor. Demek ki bunun sonunda böyleymiş. Hani bir de böyle ergen ergen konuşmasalar daha güzel olacak. Hani tebrik ediyoruz adamları. İşte hani yok güzel raid'ti falan filan diyoruz. Adamlar oradan <laughs> falan bir şeyler yapıyorlar. Yani böyle dostlarımız. İşte başarılar dileriz hayatlarında arkadaşlar. Ve bunun devamı olur. Bunun intikamı olur. Bundan önce de biz Zekterleri arkadaşlar bu sırada şey patlatmıştık. Bir de hani bize saldırdı ya bunlar şimdi. Bu arada şeyi de kırmışlar. Buradaki resmimiz vardı arkadaşlar. Onu da kırmışlar. Sanat düşmanlar ama şunu kıramamışlar. 81 canı kalmış. Evet. Evet arkadaşlar bakın buraya adamlar tarıt marıt koymuşlar ya. Tarıyor mu lan bu?
Yok abi yok.
Bunu nasıl etkisiz hale getiriyoruz bu tarıtı?
Abi buna bir şey yapmışlar ya. Kilit mi yapmışlar? Hiçbir şey alamıyorsun bundan. Hı. Korktum.
Niye bunu alamıyoruz lan?
<laughs> Aynen onlar bizimkini aldı.
Onlar bizimkini aldı. Allah Allah. Bir de arkadaşlar şey falan oluyordu. Ben anlamadım onun ne olduğunu. Adamları vurunca antek mantek diyor ya. Hepiniz de öyle oldu değil mi lan?
Oldu oldu.
Evet, hepiniz de öyle de oldu. Biz de anlamadık ne olduğunu.
Yani arkadaşlar böyle durumumuz bu. Bütün her yerimiz yıkılmış durumda. Ama şuraları kapatırsak yani aslında eşya yapacak şeyimiz var. Hani malzeme yapacak zımbırtımız var. Yani her şeyi çalamadılar aslında yani. Bu bayağı bir şeyimiz halen saklı etrafta ama yani bu ana evimiz patlak şu anda. Burayı tamir etmemiz falan gerekecek. O yüzden sorunumuz var. Bir orada var arkadaşlar. Yani şu an için. Ama hani Allah'tan arkadaşlar tüm lootlarımızı çalmadılar. Sadece bir kısmını çalar. Yani hiçbir şeyimizi çalamadılar gerçi de. Hani biz bu evdeki eşyalarımızı atmak zorunda kaldık. Yani şu an boş roket harcadılar.
Abi.
Şu diğer evlerimizdeki eşyalarımız sağlam, sapasağlam. Özel gizli evimizdeki eşyalarımızı da gizli evimizde bulamamışlar bu arada arkadaşlar. Onlarımız da sağlam. Evet. Böyle şu anda takılıyorlar. Bunun bir etkisi var. Evet bak burada bu arada şuraya bir kule yapmış dostlarımız. Bizi rahatça vurabilmek için. Yaptı daha doğrusu. Bunlar bak burada adamlar kaç klan arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Selamünaleyküm.
Çağrı.
Öldürdüm ha Olgacı abi.
Öldürdün mü?
Hı hı.
Hocam ev ne oldu, gitti mi?
Ev gitti ya.
Aleykümselam, aleykümselam bu arada.
Ev gitti. Ev gitti gitti. Bak buradan şeyden bakıyor. Görüyor musunuz? Vuramıyor. İşte arkadaşlar böyle dostlarımıza bayağı şey yaptık.
Noob abi noob.
Böyle gittik yani. Bakın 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 şuna bakın.
Siz neredesiniz şu an hocam?
Ha?
Siz neredesiniz şu an?
Aldı iki mermi daha.
Ben şeyin oradayım. Bu adamların şey kulesindeyim şu anda.
Bir mermi daha aldı. Ölmüyor Olgacı abi, ölmüyor adam ya.
Ben de botanik eve gideyim bari, ne yapayım?
Dur şimdi şunları biraz daha sinir edelim. Lan! Alabildiniz mi lootları lan? Pişt. Gel gel. Gel sinirlenme oğlum, sinirlenmeyin gel. Kapıyı açalım. Aldınız mı oğlum lootları? Ha? Ne oldu lootlara ha? Pişt.
Ananınkini aldık dedi.
Bir daha söyle, duyamadım.
Olgacı abi. Bunlar bize bir şey yaptı bak.
Ebeminkini almışlar arkadaşlar. Adam canlandırıp bir de öldürdü sanki. O kadar bunlar nasıl sinirlenmiyor? Oğlum biz bunlara ne yaptık lan?
Olgacı abi sana bir şey diyeceğim sadece.
Heh.
Bunlar bence bize bir şey yaptı. Ben varil kıramıyorum şu an. Boltla ateş ediyorum. Varilin hiç canı gitmiyor. Lag falan mı var acaba? Bir gel bak sen de ateş et. Neyse ya, gitti itemler bir kere arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok.
Ya bu evdekilere çok üzüldüm. Şu evin arkadaşlar base'imiz böyleydi bu arada. Yani çok sağlam base'ti ve arkadaşlar çok sağlam adamlar eşya harcadılar yani. Yani bayağı şey harcadılar. Ama şey diyorum işte, Allah'tan ona bakıyoruz. Allah'tan bütün itemlerimizi çalamadılar. Allah'tan buradakileri yere attık da arkadaşlar buradakileri adamlara da yar etmedik. Böyle. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle şey olduğu için aşağıda böyle vay efendim işte biz nasıl vurduk nasıl şey yaptık havasında da dostlarımız şu anda.
Hay Allah'ım ya.
Olgacı abi.
Efendim.
Son bir şey söyleyeyim.
Heh.
100 tane HQ, bir tane de 4x falan kurtardık şu an. Yukarıda.
Nereden?
En yukarıda. Gel abi yukarı.
En yukarı girmemişler mi?
Evet. Zırh falan var abi.
<laughs> Dur dur oradan buraya.
Biz savaştayken kaç kişi
Alın elini. Alın elini. Bizim oraya getirin.
Getiririz abi, getiririz.
Yani sizin oraya.
Aynen anladım.
Hey, kaldırsana. Kaldırmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kardeş kaldırsana.
Kaldır la kaldır.
Kardeş. Kaldır kaldır.
Ne boş insan.
<laughs> Kaldır kaldır yapıyor arkadaşlar dostumuz. Demin de bana ebeninki falan diyendi. Onu da videoya çektik arkadaşlar. Ebeninki falan küfür oluyor mu ya?
Vallahi olabilir. Gösteririz adını.
Vallahi oluyorsa arkadaşlar admin dostumuzu buradan göreve çağırıyoruz.
Hangi arkadaş dedi ona?
Anan küfür <laughs> sayılıyor mu birader diyor biri de orada. Şunu kapatalım. Biraz da arkadaşlar adamların yanına gidelim. Nasıl oluyorsa adamlar bizim halen daha şey olmuş durumda değiller ya. Bak arkadaşlar hani patlattılar daha ne yani. Tamam patlattınız işte yani. Helal aferin size. Hala ne diyor bu sinirler ya? Ne oluyor anasını satayım? Bana ne oluyor bu arada? Heh.
Garez garez.
Hocam kardan çok zarar ettiler ya, ona şey yapıyorlar.
Evet.
Bir de diyor ki 2 günde o kadar malzeme biz şey yaparız diyor.
Ha, 2 günde yaparsınız. 200 roket arkadaşlar nedir biliyor musunuz?
Geçen wipe'den beri bizim evi patlatmaya uğraşıyorlar ya. Ne 2 dakikada.
Vallahi ya adamlar bu ne?
Lan bak kendileri bak sadece kendileri geldi 6 kişi ya da fazla 10 kişi geldiler. Yapamadılar. Şimdi kaç kişi geldiler? Bir 20-30 kişi geldiler değil mi toplam ya da 40.
Oğlum bir de şey zannediyorlar. Hani şimdi önceki gelişlerinde yanlarında kayılardan adam vardı değil mi?
Var.
Kayılardan vardı. Başka başka yoktu kayılarda. Sadece kayılar vardı herhalde.
Bak şimdi önceki gelişlerinde yanlarında kayılardan adamlar vardı. Şimdikinde de şey var. Yani şimdi de boblardan adamlar var. Bu kayılar da bobları fena patlattılar hani. Böyle bizi şey zannediyorlar. Kayılarla falan adam zannediyorlar. Bir şeyler zannediyorlar. Arkadaşlar hani şurada iki videomu izlese adam zaten
Çağrı şuna bir vursana. Çağrı kır şunu.
her şeyi öğrenecek zaten.
Ha.
Ama şey yapmıyor. Bu raid evi nerede lan? Bu raid evinin oraya mı dostum? Nerede dostum? Bu raid evi neredeymiş ya?
Biz saldırı uğrarken kaç kişiydik? 6 kişiydik değil mi?
4 değil mi?
Hangisinde?
Kaç kişiydik? Şu an saldırıda evdekiler kim? Kaç kişiydik biz?
Ha biz mi?
Aynen bir 6 ya da 5.
Biz.
4-5 ya.
Sen vardın, ben vardın. Çağrı vardı. Bak bak burada adam var.
Ben sonlara yetiştim.
Bu kim lan?
Ben bir şey bile yapamadım.
Mr. Köylü.
Beni sayma bile. Ben yoktum bile.
Tam sen yoktun. Bak Çağrı, ben, Tufan,
Kaan, Hasan, ben.
Mevzu bitti mi?
Hasan.
Kaç kişi? 4 kişi.
İçerideler mi hala?
Efendim abi?
İçerideler mi hala?
Bir dahakine biz onlara bir gideriz ya o kadar.
Halen oradalar abi. Halen raid kuleleri var ya, orada item bölüşüyorlar şu anda. Raid kulesinde item bölüşüyorlar şu anda. Büyük ihtimalle. De ne item bölüştüklerini de bilmiyorum yani.
Olgaç abi. Olgaç abi biz de bir dahakine öyle gideriz bu adamlara. Bir 30 kişi gideriz.
Aynen. Biz de bir dahakine bir 30, en az 30 kişi gideriz. En az bir 200 roket atarız.
En az ya, en az bir 30 kişi gideriz onlara.
Köpek saldırdı bana.
10 kişi yeter onlara ya.
Ya 10 kişi yeter de. Yine biz yapalım aynı şekilde.
Abi adamlar nasıl yapıyorsa bak, tişörtle adam ölmüyor lan. Ben anlamıyorum. Adam tişörtle ölmüyor ya. O nasıl yapıyorlar? Adam mesela benim metal kasklı şeyim var. Adam bana bir tane headshot atıyor, ölüyorum. Hani bir tane vuruyor, ölüyorum 100 canla. Adamda tişört var, ölmüyor.
Ya en enteresan olay da anti-hack ya. Onu ben anlayamadım.
Ne gibi?
Şimdi adamı tarıyoruz ya.
Evet.
Arkada bir tanesi öldü. Tamam mı? Sonra iki kişi de anti-hack deyip durdu orada. Adamlar beni öldürdü orada. Bir dışarıdakiler de anti-hack dedi.
Abi anti olmasa biz şu an bayağı bir kill almıştık ya.
Aynen dışarıdakiler de anti-hack dedi.
Abi bak demin o Doğan abi senle saldırıyorduk ya.
Ben onu anlayamadım.
Bak adama ikimiz sıkıyoruz, tamam mı bak.
Evet.
Ben 15 mermi harcadım. Tişörtlü adam arkadaşlar. Tişörtü var adamın. Şöyle tişörtü var. 15 mermi atıyorsun adamı, ölmüyor ya. Arkadaş nedir bu yani? Nasıl şey yaptır bunlar? Nasıl bir şeylerdi ya?
Ben öldürdüm galiba onu ya.
Öldü mü o?
O öldü ama işte Thompson'la bir 10 tane mermi, 5-10 mermi sıktı sonra öldü yani.
Yani adam helal yani. Vallahi adamlar ölmüyor. Bu kim? Tufan. Evet arkadaşlar şu
Olay bitti diyorsun ya şu an.
ya bitmedi abi tam. Halen buralardalar yani de. Yani şu an hani etraf temiz. Arkadaşlar video çekemedim çünkü böyle o videoyu başlasak şimdi 7 bölüm falan sürer. Hani böyle bayağıdır buradalar. Hani bayağıdır değil mi? 2 saattir falan buradalardı yani adamlar. Hani direkt saldırıyorlar, roket atıyorlar. Biz buraya bir de bakın arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bir roket attılar, tam şeye kadar indiler. Bakın şimdi gelin olayı anlatayım size. Orçun falan nereden şey yaptı? Nedir onun adı? Duvar kurmaya başladı bunlar. He? Ya bir durun da bir şurayı yapayım, öyle öyle vurun be. Şunu bir izleteyim de. Arkadaşlar öyle oldu ki hani adamlar mesela şey yapıyor, tamam mı? Kırıyorlar. Bir yerde adamları biraz geri şey yapar gibi olduk. Oralara duvar koyduk bildiğin. Bildiğin duvar kurduk oralara. Adamlar orayı da kırdılar bir daha roketlerle. Bir daha duvar böyle hani birkaç böyle set duvar çektik. Oraları falan bir daha kırdılar. Hani belki 200'den fazla roket harcamışlardır yani. Bunlar var ya üf. Ama hani işin şey yanı şu. Hani bunlar böyle 5 klan falan geldiği zaman arkadaşlar. Hani şimdi biz evde 3 kişi 4 kişi varız. 5 klan saldırdığı zaman hani şeyler de Doğan abiler falan offline'dı zaten. Hepimiz hani kimsenin gireceğini falan bilmiyorduk. Hani ne oldu ne, hani adamların haberi yok, bir şey yok. Hani adamlar uyuyor muyor şey falandı yani. Öyle olduğu için bir anda adamlar hani üstümüze bile roket attılar.
Hani adamlar o kadar fazla roketleri vardı valla. İyi kasmışlar.
Abi şu an kurtarabildiklerimizi açıklayayım mı? Bak biz bir 126 tane falan HQ kurtardık. Kaç tane sürgülü var? 2 desek. 2 de orada var. 7 tane falan sürgülü kurtardık Olgacı abi.
Şeyde de var. Uzun kulede de toplam 6-7 tane falan vardı. Uzun kulede.
Aynen aynen. Aynen.
Şu adam onlardan mı? Yok. Şunların da kıralım aynen bu tarıtla. Adamlar tarıt yaptı buraya ya. O kadar bilenmişler ki. Adamlar burayı kırdı. Buraya tarıt yaptılar ya. Buraya bu tarıtı nasıl koydular?
Şu nasıl yani? Size taret mi kurdular?
Ha,
Evet.
İnşaat engeli almışlar ya.
buraya inşaat engeli var. Abi adamlar bizim girişe tarıt koydular ya.
Oha.
Vay be.
Malzemedeki bolluğa bakar mısınız?
İşte malzeme bolluğu ben de anlamıyorum. Abi hiçbir şeyde kazanamadılar var ya. Yani çok hoşuma gidiyor. Hiçbir şey kazanamadılar.
Ya. Ya bolt falan aldılar o kadar ya 4.
Ya bolt molt aldılar da oğlum buraya tarıt koyan adam boltu ne yapsın? Zaten botlar vardır onların. Lan bizim de boltumuz vardı.
Aynen.
3 arkadaşlar bu arada bizim 2700 tane 3000 tane falan yüksek kalitelimiz vardı. Hepsini attık. Bir tanesini falan bile alamadılar. Galiba 50 tane falan almış olabilirler. Hani sağdan solda saçma sapan chestlerde falan olmuş olabilir. Bulmuş olabilirler öyle 50-100 tane falan. Ama böyle bir 2700 tane falandı galiba en son saydığım. Onları alamadılar. Sonracıma. Bir chest dolusu Thompson vardı değil mi galiba? Bir chest full Thompson'dı. Bir chest galiba arkadaşlar böyle bir yani ya bir chest ya da bir böyle 3/4 chest falan Thompson'ımız vardı. Orada bundan hareket edemiyorum. Böyle bir 3/4 chest falan Thompson'ımız vardı. Onları şey yapamadılar. Onları attık. Sonra yine bir chest dolusu şey ve AK ve şeyimiz vardı. Boltumuz vardı. Hepsini attık arkadaşlar. Yani hiçbir şey alamadılar. O itemleri yaktık arkadaşlar.
Ya siz neden
Yok ettik. Efendim abi.
keşke birkaç kat daha sonra dönseydiniz.
Değil mi abi? Ya şu ilk sorumuz baya böyle açık oldu ya böyle.
Evet.
Yani ilk sorum.
Olgaç abi.
Efendim.
Bir ya da başka biri gelsin. Tufan. Bir şey deneyeceğim de. Çıplak olan biri var mı? Gel çekeyim.
Ben sizin oradayım şu an.
Tufan gel bir kanka. Bakalım şu
Ben de...
Gelemem ha.
yanıcı mermi ne kadar vuruyor. Az gel. Kafana mı sıkayım yoksa? Kafana sıksam ölür müsün?
Evet arkadaşlar.
Ne deneyeceksin? Söyle ben sana söyleyeyim.
Ne kadar yandın?
Ne yapıyorsunuz lan?
Tufan.
Hiç gitmedi lan.
Aa, acaba şurayı kırmışlar mı?
Ciddi misin?
Belki burayı bile kırmışlardır arkadaşlar.
Yanıcı mermi.
Şuraları bile kırmışlardır.
Dur gel bir gel.
Yanıcı mermi Olgaç abi hiçbir şey yaramıyor.
Yarıyor oğlum, sık bana. Sen sıkamadın daha bana.
Patlayıcı madde <laughs> falan var burada. Onun BP'si var. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi durum. Durum böyle yani. Adamlar çat buradan aşağı atlıyorsunuz.
Ya, hangi binanın içindesiniz şu an?
Orada kamp ateşi falan yanıyor. Ha? Şu adam mı? Düşman mı o?
Hangi binanın içindesiniz?
<laughs> Tufan yapma lan Tufan.
Abi biz ana binadayız. Bu kim lan? Niye vuruyorsunuz beni? Üf. Oğlum bir rahat durun ya. Zaten raid yemişiz.
Ulan Tufan.
Evet arkadaşlar, bu binalardaki eşyalarımızı falan şeye taşıyabiliriz. Hashtaglere taşıyabiliriz kalan eşyalarımızı. Yani onları söylemeyeyim de yine hani bu kadar olmasa da, yani buradaki olmasa da bunun bir 1/3'ü kadar bir eşyamız var şu anda hazırda.
Arabaletli benim evin dışındaki.
Yani onları taşırız. Onları şey yaparız. Sanırım server'ı bırakmayız. Bunun bir intikamı acı olur arkadaşlar. Bu o yapılanların. Bak benim internette bir şey oluyor yine. Bir oraya bir buraya geliyorum. İnterlag var mı sizde de?
İnce.
Tufan vurma Allah aşkına.
İnceden lagımız var arkadaşlar. Buralarda boş zaten buralar. Bu boş ev. Bu böyle adam sıkma eviydi arkadaşlar.
İtemleri bırakayım mı?
Adamları sıkma eviydi. Evet. Böyle işte arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğenseniz beğendim butonuna arkadaşlar.
Neredesiniz lan?
Beğenmeseniz de beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Ben Chiper arkadaşlar. Ya işte böyle adamlar raid atarlar işte <laughs> arkadaşlar. Fena raid yedik arkadaşlar.
Neredesiniz?
Kendinize iyi bakın. Abone olursanız büyük destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir de klana mulana gelin, bir şeyler yapın arkadaşlar. Destek çıkın bize. Görüyorsunuz tüm server ikinci defadır bize saldırıyor şu anda yani. Ne yapalım arkadaşlar?
Ya aynen ya.
Adamlar da garaj yüklenmiş.
Adamlar da nasıl garajık. Bir de şimdi video atıldığını biliyorlar ya, tamam mı? İyice sinirleniyor şu boblar lan. Boblar ne alaka bilmiyorum ama bu boblar da arkadaşlar baya baya böyle büyük. Bu boblar ne kadar büyük klan abi? Doğan abi.
Ya var onlar da iyiler yani. Malzeme bakımından iyiler.
İşte malzemeleri falan onların da sağlam. Onlar patlamıştı ama şimdi işte.
Onlar çocuk işçi çalıştırıyor yanlarında. Biz onun için zaten Feylar'la beraber gittik onlara.
He, çocuk işçi falan mı çalıştırıyorlar abi?
Ya, oyuna yeni giren tiplere işte bize bu kadar sülfür verirsen bizim yanına ev kurabilirsin mantığıyla çalıştırdıkları için zaten gittik biz de.
Vay. Haraç kesiyorlar ha.
Yoksa yani öyleymiş. Biz aldığımız söylediler, kesin dedi, kesin dediler güvendiğimiz işler. Biz de ondan gittik zaten onlara raid'e.
Öyledir o zaman abi, öyledir yani.
Bu mu? Bunların raid evi mi bu? Ne bu?
O bir kule var ya abi, o onların raid evi.
Şu şu. İki tane kule var.
Yok o bizim abi.
Yok yok, o bizim ev abi o.
Nerede onların?
Şu orada ben varım bak şu anda. Şey raid evleri şu ileride bir yerde abi. Bu kim lan? Ha. Şey.
Öyle işte arkadaşlar, neyse. Burada keselim zaten, çocuk işçi çalıştırıyormuş. Pis kapitalist, feodalist adamlar arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Yani hem kapitalistler hem feodalistler böyle. Yani bizim burada en azından arkadaşlar onurumuzla savunduk. Keşke oraları gösterebilseydim ama arkadaşlar o böyle o hengamede, heyecanda şey yapamadık ama hani yani adamlar bir kapıyı aldı. Diğer kapıya kırdılar. İşte biz ateş ettik. Sonra işte vay efendim adamlar ölmedi. Bir kişi arkadaşlar galiba öyle oldu ki bak. Böyle adamlara sıkıyorsunuz. Bir tanesi yatmaz mı ya?
Harbiden geldi.
Bir tanesi yatmadı lan. Yani bir tane adam falan öldürebilmişimdir herhalde şu raid'de yani arkadaşlar. Galiba öyle bir şey oldu. Bakın adamlar mesela şuraya girdiler ya buradan. Burayı biz komple bir daha duvar yaptık. Tamam mı şuraları? Şuraya şunu açtılar, sonra buradan duvar duvar yaptık. Burayı bir daha kırdılar. Sonra şu aşağısını, bu aşağısını kırdılar. Buraya bir daha duvar yaptık. Bir daha kırmış adamlar. Bakın burada bir daha kırmışlar. Hani buralarda bir şeyler vardı arkadaşlar.
Meşale yakan
Buralar dop doluydu. Buraları hep yıkmışlar. Böyle patlatmışlar buraları. Füzeler atmışlar. İnanılmaz derecede roket harcadılar ya. Bu kadar roket hani. Ve içerisinde ana chest odamızı göstereyim arkadaşlar. Burası. Hiçbir şey yoktu burada da. Hepsini attık buradakilerinde. Ve şey olur mu olur diye nedir onun adı? İşte adamlar raid'e gelir, meyde gelir, bir şeyler olur hani falan filan diye şey de yapmamıştık. Nedir onun adı? Aa bir dakika lan, şey gitmemiş galiba, bir saniye. Ha hayt lan, şu şeydeki eşyalar duruyor. Çok gizli yer vardı ya.
Nasıl çıktın yukarı be?
Ha buradan. Bunu da almışlar. Bir şeyler duruyor orada. 2-3 tane etmet duruyor. Allah'tan arkadaşlar bütün lootlarımız burada değildi. Yoksa oyunu falan bırakabilirdik. Ancak şu an bırakmıyoruz oyunu o yüzden. Ve bunlara bir artık buradan açık böyle söylemiş olayım.
Açıkça bir 30-40 kişiyle gideceğiz onlara.
Aynen açıkça bir 30-40 kişiyle gideceğiz.
Onların aynı yaptıkları şey şekilde yine yapacağız onlara.
Aynen arkadaşlar. Aynı yaptıkları şekilde gideceğiz ve buranın savunma videosu var ya arkadaşlar. Öyle bir patlatma videosuyla.
Öyle gelseler de zaten ellerine verdirdik.
Ya o zaman gibi gelseler aynen öyle olurdu yani.
Yani boş çıkarlardı.
Şimdi adamlar çok çok kişi geldiler arkadaşlar ya. Hani yani bakın bir şey yazıyorum.
Yemedi yani adamlar.
Hani oradan bak 5 ayrı klandan 6 ayrı, belki kim bilir bu börteleri falan, bunlar klan değil değil mi bunlar?
Bayağı vardı ya. Bilmediğimiz klanlar da vardı.
Hani böyle normal bizim mesela şimdi burada Toma'ya yazıyor ama bizim klanda ya mesela çağır. Öyle öyle adamlar falan vardı bir sürü. West Mest vardı bilmem kim onlar, kimdir onlar? Hani kim oldukları belli değil, böyle bir sürü insanlar vardı arkadaşlar. Yani o yüzden bayağı kişiler geldiler. Biz de bir 30-40 kişiyle geliyoruz. Ayağınızı denk alın.
Ya da geleceğiz ama.
Ayağınızı denk alın. Şu an tek eksiğimiz hani sülfürleri alamadınız zaten.
Aynen.
Sülfürleri bulamamışsınız. Tek eksiğimiz gidip o sülfürleri yerinden alacağız. Boblar işte kimdir onlar? Kimse onlar işte onlar. Tamam mı? O sülfürlerimizi alacağız. HQ zaten kolay. Madene basılır yapılır. Tamam mı?
Tamam mı gençler? Zektereler, HQ'lar bilmem işte HQ'lar mıdır? Kimdir artık onlar? Bob'lar mıdır? CSU'lar mıdır? İşte God'lar mıdır? Bilmem kimler midir? Börtecineler midir? Börtüler midir? Nedir işte? Hepsi arkadaşlar. Hepsi. <clears throat> Bu iş burada bitmez.
Abi kaç kişi vardılar ya? 30 kişi var mıydılar ya?
Vardılar ya.
Vardılar oğlum.
Yoktur canım o kadar ya. Emin misin?
Abi işte saydık CSU, Bob falan onların hepsi kaç kişi ediyor?
Dışarıya bir 10 kişi bakıyordu. İçeride de vardı bayağı bir kişi. Bir 20'yi geçiyordur yani. 20'yi geçiyordur garanti.
Çok rahat 20'yi geçiyorlardı. Çok rahat 20'yi geçiyorlardı.
Ya bir 30 vardı garanti.
Çok rahat 20'yi geçiyorlardı. Ve dışarıda zaten dışarıda bekleyen adamları vardı ya. Bir adam vardı arkadaşlar. Sadece bak mesela şu kapı şurada ya. Şu kapıyı bir açın bana. Şu kapıyı bir açsanıza bana bir. Bakın bir tane adamları mesela şurada bekliyor, tamam mı? Bir tane adamları şuraya bakıyor. Bir tane adamları şurada bekliyor. Bir tane adamları şunun kapısında bekliyor. Bir tane adamları geliyor mesela buralarda gezen bir adam var. Devreye gezen. Bir tane adamı da bak. Malın biri o <laughs> yani biraz böyle şey bir dostumuz.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Burada bekliyor, tamam mı adam? Bunu önünden geçtim ben bir kere. Hani adam şurada bekliyor böyle. Önünden geçtim. Kapıyı açtım, içeri girdim. Halen orada duruyordu falan böyle. Hani adamlar içeride böyle bizim şeyde beklerken, base'imizde beklerken falan offline oldular, AFK oldular falan. Adamlar geldi gitti mitti. Bayağı olaylar oldu yani. Öyle diyeyim. Çok sağlam adam getirmişler. Ama siz rahat olun arkadaşlar. Bunun acısı çıkar. Bunun acısı çıkar. Madem öyle 2-3 kişiyken saldırıyorsunuz. Bakalım. Umarım eviniz sağlamdır. Hepsine diyorum buradan artık. Hangisini patlatırız önce bilmiyorum. Ama
Önce hazırlanmak lazım.
evet, hazırlanmamız lazım abi. Çok doğru söylüyorsun. Burada da o yüzden videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, ben Chiper. Beğenseniz beğendim butonuna, beğenmeseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Herkes bay bay desin abi.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Hı?